Kalan kötü bir izlenimi olduğunu.
Evet.
Şu anda oradan kurtarmaya çalışıyor kendini yani. Grup değiliz, grup değiliz deyip ayrı ayrı takılıp, yemeğini ayrı pişirip, insanları bir şekilde manipüle edip.
Sonrasında da bu tarz şeylerin yapılması çok tuhaf yani. Benim bir grubum yok. Ben bireyselim. Buraya gelirken de bunu söyledim. Geçen yıl da aynı şekilde bireyseldim ama insanlar buna inanmak istememişti.
Abi ne olacak Taner bu Hasan'ın sana yürümesi kardeşim?
Sarmış bana baba ya. Ya bana sarmamış aslında.
Ya bize sarmış da senin üzerinden
Size sarmış ama ha, benim üzerimden yürümeye çalışıyor.
yürüyor.
Ama yanlış yapıyor.
Küçük Lokman herhalde seni gördü. Küçük Lokman'a başlayayım diye.
Harbiden ha, seni gözüne kestirdi. <laughs>
Acaba abi diyoruz diye mi?
Ya belki. Ama bir şey unutuyor kardeş.
Aynen.
Dostumun düşmanı benim de düşmanım.
Benim de düşmanımdır aynen.
Aleykümselam.
Abi alabilir miyim baltayı?
Tamam biraz daha keselim Hasan.
Abi şeyle devam edin. Biz bir orada Hindistan cevizi keseyim, orada.
Hasan bak sabahtan beri sen balta sende.
Ama verdim işte.
Verdin de bizim işimiz bitsin ondan sonra ne böyle?
O bir saat sonra getireceğim dedin ya.
Tamam bitsin işimiz vereceğiz. Sen şimdi geliyorsun baltayı alıp gidiyorsun. Bak sabahtan başlıyorsun.
Biraz önce de 15 dakika sonra demişsin.
Hasan bir şey söyleyeceğim. Sabahtan başlıyorsun. Akşama kadar sende balta, tamam mı? Biz gelip bir şey demiyoruz. Ama bizim bir saat işimiz varsa bize de bırak.
Abi çekişte sen de akşama kadar abi.
Bak ikisi şu an çalışıyor mu?
Ama çalışıyor ama çekişte kurabiliyorsun ama biz orada açız.
Çalışıyor baba. Nesini? Baltayla şey yap, palayla.
Abi parayla kesebilsem zaten keseceğim. Hindistan cevizi kesemiyorum abi, ondan istiyorum.
Tamam Hindistan cevizini kesince gidecek.
Ha kesip evet.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Tamam iyi mi? Şey, yok şey yersen. Ah, şey baltaya bak.
Zaten Turabi'nin kafasında bir takım yok. Turabi sadece kendisi ve kendisi gibi düşünenleri destekliyor. Veya yanına alıyor.
Artist artist gelmiş baltayı alacak. Evet. Bir önce kendine gel.
Filin en korktuğu hayvan kim biliyor musun?
Ha?
Filin en korktuğu hayvan kim?
Fare.
<laughs> Düşün yani.
Küçücük.
Ben şunu anlamıyorum. Sen şimdi X kişiyle kavga ediyorsun. Mesela sen diyelim ki Turabi'yle kavga ettin.
Aynen.
Ondan sonra diğer Taner ve Hilmi'nin onunla beraber buna tavır almasına veya sana veya başkasına tavır almasını anlamıyorum.
Ne oluyor? Bana tavır alma. Çünkü
Çünkü kişisel bir tartışma. Siz beraber doğmadınız, ikiz kardeş değilsiniz, üçüz değilsiniz. Sadece kendini düşünen ve kendisiyle beraber yandaş olan arkadaşlarını düşünen ve bununla beraber organizasyon yapan bir Turabi gördüm. Yani ilk önce Begüm'ü göndereceklerdi, sonra Seda'yı, sonra onu, sonra beni. Yani kafalarında böyle bir plan var. Ben bunu gördüm. Büyük bir grup var, 10 kişilik. Onun için üçlü bir küme var. Bu küme nasıl söyleyeyim, kanserli ve sürekli birilerini içine almaya çalışıyor.
Hadi birinci hafta Hakan'ın kalmasını istedi yazdı. İkinci hafta Duygu var diye Duygu'ya kulis yaptılar. Anladın mı? Oradan yazdı. Yani üçüncü hafta artık ben oyun oynamışım.
İyisin de kardeşim.
Anladın mı? Performansımı da göstermiş var. Artist abi ne yazıyorsun yani?
Performansında